Oradan Burdan kanalından merhabalar değerli takipçilerimiz. Emsan internet sitesinde Mayıs iki bin yirmi dört döneminde mutfak çeyizlik indirimlerinde birbirinden farklı güzel, hoş ürünler var. Küsuratları yuvarlayıp böyle hızlı hızlı geçelim, bir seyir zevki olsun. Hem fiyatlara bir bakın nasıl bakalım. Arya döküm kek kalıbı iki yüz yetmiş T L. Aren sekiz parça tencere seti, çelik tencere seti bin sekiz yüz lira. Sharp Master altı parça bıçak seti. Bunda beş tane bıçak var. Bir de, e, bıçakları koyma standı var böyle güzel. beş yüz lira. Gama beyaz termos iki litrelik bin T L. Nostalji emaye kızartma tenceresi siyah altı yüz lira. Sedir Elegance seksen dört parçalık çatal kaşık bıçak takımı üç bin iki yüz T L. Montana indüksiyon tabanlı düdüklü tencere seti siyah ve gri. dört küçük büyüğü de altı litredir iki bin sekiz yüz T L. Emsan indirimleri ve çeyizlik kampanyalarında Experto on dört parça yanmaz yapışmaz ve çelik tencere seti. Şimdi bakın arkadaşlar, bunda tava var, sahan var, iki tane yanmaz yapışmaz böyle granit gibi bir tencere var. Bir de üç tane çelik tencere var. iki tane de servis, e, ürünü var. üç bin T L tam çeyizlik eşyalar arasında. Ürünleri ve fiyatları nasıl buldunuz? Yorumlarınızı lütfen videonun altındaki yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ve videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da sakın unutmayın kanalımıza. Bella Gusto beyaz stand mikser mutfak şefi beş litre hacimli dört bin yedi yüz lira. Bianca Leaf porselen otuz iki parçadan oluşuyor. altı kişilik kahvaltı ya da servis takımı dört bin yedi yüz lira. Valeria altı parça sahan seti üç farklı boyu cam kapaklarıyla bin yüz lira. Luna iki parça tava sahan seti, yani böyle her evin standart ihtiyacıdır yani bir sahan bir de tava olsun beş yüz lira. Arya baton kek kalıbı iki yüz otuz T L ama çok değişik bir kalıp, böyle normal kalıpların daha farklı bir boyutu. Venüs ikili kadeh saksı mavi renkli iki yüz lira. Valeria altı parça midi tencere seti, bunların sahan seti vardı. Bunlar da çelik tencere seti bin üç yüz lira. Asorti dört parça servis tabağı seti üç yüz lira. Artisan üçlü emaye saklama kabı güzel renk tonlarıyla küçük orta büyük altı yüz lira. Butterfly tepsi platin yüz elli T L. Logo City soyacaklı beşli bıçak seti indigo mavi renginde. dört tane bıçağı var, bir tane de soyacağı var üç yüz altmış T L. Nasıl arkadaşlar, mesela güzel gibi fiyatlar, bana fena değil gibi geldi. Aron cezve iki yüz elli T L. Bruno saklama kutusu seti çok hoş desenleri dışının üç yüz otuz lira.
Troy Emaye katlı kurabiyelik kırmızı dört yüz elli T L. Laura dört parça cezve seti beş yüz yetmiş lira. Leaf otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı dört bin yedi yüz lira. Artisan Newborn sunum tahtası yedi yüz lira. Simple French Press üç yüz elli mililitre iki yüz kırk T L. Artisan Fine Bone ikili çukur tabak üç yüz yirmi T L. Artisan Mini emaye çaydanlık yeşil renkli dokuz yüz elli T L. Natural hasır kaşıklık üç yüz elli lira. White Stone yedi parça tencere seti dört bin beş yüz lira. Troy emaye süzgeç kırmızı renkli altı yüz T L. İstanbul Porselen Zeren on dört parça altı kişilik kahvaltı takımı bin yedi yüz lira. Artisan Büyük Boy emaye kavanoz dört yüz otuz T L. Benefito Pratik lacivert süzgeç iki yüz elli T L. Double Glass French Press üç yüz elli mililitre altı yüz yetmiş T L. Hoş geldiniz yayınımıza. Videoyu beğenenlere ve yorum yazanlara da çok teşekkürler. Bu arada izlemediyseniz mutlaka kanalımızda B İ M on yedi Mayıs iki bin yirmi dört kataloğu da yayında, mutlaka göz atın. Güzel ürünler var. Benefito çok amaçlı on iki parça saklama kabı altı yüz lira. Blue Royal yedi parça tencere seti. Bu da arkadaşlar üç tane tenceresi var. Bir de tavası var, dört bin beş yüz T L. Circle ikili kelepçeli kek kalıbı seti iki yüz elli T L. Lora altı kişilik kahve fincan takımı üç yüz elli T L. Tost Grill dört yüz lira. Lina Midi çaydanlık takımı altı yüz T L. Sedir altmış parça çatal kaşık bıçak takımı üç bin T L. Wellbake üçlü kek kalıbı seti üç yüz yetmiş T L. Mesela bu da güzel ürünlerden. üç tane ayrı ayrı, e, kek kalıbı var. Artisan Bird emaye kupa yüz elli T L. Greeny dört parça servis tabağı seti üç yüz lira. Artisan Newborn kupa iki yüz otuz T L. Infancy Newborn merdane üç yüz elli T L. Ne kadar şirin bir merdane. Dışını böyle kaplaması standart merdanelerin daha bir farklısı. Infancy Newborn fırın kabı beş yüz lira. iFine Bone kayık tabak üç yüz kırk T L. Fiyatları ve çeşitleri nasıl buldunuz? Hanımefendi takipçilerimize bir soralım bakalım. Artisan emaye meyvelik dört yüz otuz lira. Artisan emaye tepsi otuz üç santim çapında dört yüz otuz T L. Fine Bone ikili kase var on dört santim çapında iki yüz elli T L. Üçlü Evelyn kristal bardak beş yüz ellişer mililitre büyük, yani küçük göründüğüne bakmayın, üç yüz lira. Benefito çok amaçlı saklama kabı indigo mavi altı yüz otuz T L.
Royal Emaye Demlik krem renginde bin T L. Arya sekizli saklama kabı kare bej renkli beş yüz lira. Benefito süzgeçli üçlü karıştırma kabı indigo mavi renginde dört yüz elli T L. Bruno ekmek kutusu aynı desende üçlü saklama kutuları vardı gördünüz. Bu da böyle ekmek kutusu takım olarak da düşünebilirsiniz. dört yüz otuz lira. Benefito katlanır çağla yeşili kesme tahtası iki yüz lira. Adore Newborn iki kişilik kahve fincan takımı yüz otuz T L. Storm tatlı kaşığı yüz lira. Storm tatlı çatalı da aynı fiyata. Natural kurulama bezi yüz lira. Infancy Pine Newborn kase on dört santim çapında yüz kırk T L. Artisan emaye cezve iki yüz elli T L. Natural açacak var yüz yirmi T L. Babil Pink Fine Bone ikili tatlı tabağı yirmi santim çapında üç yüz yetmiş lira bir çiftin fiyatı. Gift gri mutfak önlüğü seti, böyle bir havlusu bir de önlüğü üç yüz elli T L. Royal kesme tahtası var. Bu da arkadaşlar iki yüz elli T L. Ve Emsan Mayıs iki bin yirmi dört çeyizlik mutfak eşyaları indirimlerinde aslında çok fazla sayıda ürün var. Tüm bu ürünleri ve daha fazlasını, e, Emsan'ın internet sitesinde bulabilirsiniz. Oradan tıklayıp görebilirsiniz. Tabii Emsan mağazalarında da farklı ürünleri de yer alıyor. Orada da inceleyebilirsiniz. Videoyu izleyenlere, beğenenlere, kanalımıza abone olanlara, sohbete katılıp yorum yazan tüm takipçilerimize çok teşekkürler. Yine farklı videolarda A yüz bir Aktüel, BİM Aktüel, Şok Market Aktüel, Migros, Tarım Kredi gibi birçok marketin aktüel ürün videolarında resmi kataloglardan sizlere tek tek böyle hazırlayarak haber veriyoruz. Tüm bu ürünlere ait bilgileri de resmi katalogların resmi internet sitelerinden, sosyal medya hesaplarından inceleyip takip edebilirsiniz. Çok teşekkürler. Hayırlı, mutlu, bereketli alışverişleriniz olsun. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.